Merhaba sekizinci sınıflar. Bu videomuzda sizlere birinci dönem birinci sınavda çıkabilecek soruları hazırladık. Haydi birlikte çözelim. İlk sorumuz: Read the sentences and write accepting and refusing. Biliyorsunuz ki accepting kabul etme, refusing ise reddetmek demek. Burada bizden cümleleri okuyarak cümlelerin kabul etme ifadesi mi yoksa reddetme ifadesi mi olduğunu bulmamızı istiyor. That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. Yani kabul edecek burada, değil mi? O zaman ne diyoruz? Accepting. Diğerine bakalım. I'm sorry but I'm busy. Üzgünüm ama meşgulüm. Yani reddediyor. Refusing diyoruz. Sure, why not? Elbette, neden olmasın? Burada bir kabul etme ifadesi var. Üçüncüye accepting diyoruz. I'd love to, but I have to stay at home. İsterdim ama evde kalmam gerekiyor. Bu da reddetme ifadesi olduğuna göre refusing yazabiliriz. I don't think it's a bad idea. Düşünmüyorum, istemiyorum anlamında kullanmış. Kötü fikir. Bu da reddetme ifadesi olduğu için buna da sonuncuya da refusing yazıyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Fill in the blanks with shall we, what about, would you like? Öncelikle bir hatırlayalım. Bunların hepsi birini bir yere davet ederken, bir teklifte bulunurken kullanılıyordu. Anlamları neydi? Shall we? Yapalım mı, gidelim mi, gelelim mi, yiyelim mi, içelim mi, oynayalım mı anlamında kullanılırken what about ne dersin? Oyun oynamaya ne dersin? Kitap okumaya ne dersin şeklinde kullanılıyor. Would you like ise ister misin? Yemek yemek ister misin? Sinemaya gitmek ister misin gibi. Bunlardan sonra e, önemli birkaç kural vardı. Bu boşlukları da tabii ki ona göre doldurmamız gerekiyor. Öncelikle shall we için söyleyeyim. Shall we'den sonra fiilin birinci yalın halini kullanıyoruz. What about'tan sonra fiile ing takısı ekliyoruz. Would you like'tan sonra ise bir fiil kullanacaksak eğer fiili to ile bağlıyoruz. Şimdi örneklere bakalım. İlkinde to read cartoon magazine demiş. Burada to olduğuna göre would you like koymamız gerekiyor. Would you like to read cartoon magazine? Çizgi roman okumak ister misin? İkinciye bakalım. Organizing a surprise concert for disabled children. Ing kullandığı için bunda what about kullanırız. What about organizing a surprise concert for disabled children? Engelli çocuklar için sürpriz bir konser düzenlemeye ne dersin? Üçüncüye bakalım. Drink coffee at Sunset Cafe.
Burada fiil yalın haliyle gelmiş. Shall we drink coffee at Sunset Cafe? Sunset Cafe'de kahve içelim mi? Bir sonrakine bakalım. Inviting your friends to slumber party. Burada yine fiile ing takısı gelmiş. Ne kullanıyoruz? What about? What about inviting your friends to slumber party? Arkadaşlarını pijama partisine davet etmeye ne dersin? Son olana bakalım. To make a birthday cake. To geldiğine göre would you like kullanıyoruz. Would you like to make a birthday cake? Doğum günü pastası yapmak ister misin? Bir sonraki sorumuza bakalım. Read the dialogue and complete the blanks with the correct sentence. Diyaloğu okuyun ve boşlukları doğru olan cümlelerle tamamlayın. Waiter garson demekti. O zaman bu diyalog bir restoranda, bir kafede geçiyor olmalı. İlk olarak waiter ne der? Hello, may I take your order? Merhaba, siparişinizi alabilir miyim? Müşteriye bakalım. Yes, but first. Evet ama ilk olarak ne ister müşteri? Sipariş vermek için menü. Can I check the menu, please? Menüyü alabilir miyim lütfen? Waiter, of course, here you are. Tabii ki, buyurun. Sonra tekrar sorar garson ama ne soracağını hemen Fred'in cevabından bakacağız. I don't want to eat anything but I would like to drink something. Bir şey yemek istemiyorum ama bir şeyler içmek isterim. Garson ne sormuş olabilir? What would you like to eat? Ne yemek istersiniz? Şimdi bir sonrakine bakalım. Waiter tekrar. Fred'in cevabından sonra I don't want to eat anything but I would like to drink something dedi Fred. Fred'in cevabından sonra Okay, what would you like to drink? Tamam, ne içmek istersiniz diye sorar. I'd like a cup of iced coffee. Bir fincan soğuk kahve içmek isterim. Waiter, all right, would you like to have a dessert? Tabii ki. Tatlı yemek ister misin? Fred ne der? No, that's all. Thanks. Hayır, bu kadar. Teşekkürler. Bu tip sorularda boşluktan önceki ve boşluktan sonraki cümlelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sonraki sorumuza bakalım. Put a tick or a cross according to the things people say. Kişilerin söylediklerine göre tick ya da cross koyacağız. Şimdi Lily'ye bakalım. Lily prefers rock music but she can't stand jazz music and techno music. Lily rock müziği tercih eder ama caz müzik ve tekno müziğe dayanamaz. Şimdi bakalım. Lily için rock müziğe tik atmamız gerekiyor. Çünkü Lily rock müziği tercih ederdi. Caz müzik ve tekno müziğe dayanamadığı için onlara çarpı atıyoruz. Sandra'ya bakalım. Sandra rock müziği sevmiyordur. Rock müziğe bir çarpı atıyoruz.
Klasik ve caz müziğin dayanılamaz olduğunu düşünüyordu. Onlara da çarpı atabiliriz. Techno is her favorite. Sadece Sandra için teknoya bir tik atalım. Mark'a bakalım. Mark klasik ve caz müzikle ilgileniyordu. O yüzden caz müzik ve klasik müziğe tik atalım Mark'ın sırasında. Tekno müziğinde heyecanlı olduğunu düşünüyordu. O zaman ona da bir tik atalım. Bir diğer soruya bakalım. Match the words with their definitions. Anlamlarıyla kelimeleri eşleştiriniz. Unbearable, katlanılamaz, dayanılamaz demekti. Hemen bakalım. Hangisi uyar? Ordinary, usual, alışılagelmiş, sıradan anlamı veriyor. To have a good relationship, iyi ilişkiler kurmak demek. To say hello to someone, birine merhaba demek. To support someone, birini desteklemek. Something that you can't stand, dayanamadığın herhangi bir şey, yani unbearable o zaman en sonuncusuyla eşleşiyor. İkinciye bakalım. Typical, kendine özgü demek. O zaman burada hangisi uyuyor? Ordinary and usual. Sıradan, alışılagelmiş demek. C'ye bakalım. Greet. Greet selamlaşmak. Hangisinde selamlaşmak var? To say hello to someone, birine merhaba demek. Üçüncü kalıp. D'ye bakalım. Get on well with, biriyle iyi anlaşma. Bu neyle uyuyor? İkincisiyle. To have a good relationship. İyi ilişkiler kurmak, yani biriyle iyi anlaşmak. E'ye bakalım. Back up, desteklemek, arka çıkmak anlamına gelir. Burada ona uygun olan to support someone, birini desteklemek. Yani dördüncü kalıp. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Order the frequency adverbs and write the meaning of them. Frequency adverbs sıklık zarfları, yani bir işi ne sıklıkla yaptığımızı anlatırken kullanıyorduk ve geniş zamanda kullanıyorduk mutlaka. Sıklık zarflarını sıralayın demiş. En çok yıldızı verdiği bir işi en çok yaptığımızı söylerken kullandığımız sıklık zarfı olabilir. Bu da always, her zaman, hep yaparım. İkincisine bakalım. Always'ten sonra usually gelir. Usually genellikle yaparım. Usually'den sonra often gelir. Often sık sık yaparım derken kullanırız. Often'dan sonra sometimes gelir. Bazen yaptığımız şeyler için kullanırız. Ve son olarak rarely nadiren yaptığımız şeyler için kullanırız. Rarely nadiren demek. Peki asla yapmadığımız şeyleri nasıl söylüyorduk? O da never. Asla yapmam. Diğer soruya geçelim. Multiple choice questions. Choose the correct options. Çoktan seçmeli sorular diyor. Doğru cevabı seçin.
Şimdi hemen bir readingimizi okuyalım. Jesse is an eleven years old boy. He gets up at seven o'clock in the morning and he walks to school. He has lunch at school canteen. He comes back home at half past three and he rests for a while. After that, he does homework and he plays with his friends. Which question can't we answer? Hangi sorunun cevabı yoktur? How old is he? O kaç yaşında? Hemen ilk cümlemize bakalım. on bir yaşında diye söylemiş. Jesse is eleven years old. What does he have for lunch? Öğle yemeğinde ne yediğini söylemiş mi? Söylememiş. Bir diğerine bakalım. What does he do after school? Okuldan sonra ne yapar? Söylemiş mi? Söylemiş. He rests for a while. Bir süre dinlenir demiş. D şıkkına bakalım. How does he go to school? Okula nasıl gider? Bu sorunun cevabı var mı? He walks to school. Okula yürüyerek gider. O zaman bu parçada B şıkkı ile ilgili bir şey yazmamış. O yüzden bu sorunun cevabı parçada yok. What does he have for lunch? Öğle yemeğinde ne yer? Bilmiyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Multiple choice questions. Choose the correct options. Bob and Mary. Mary'nin cevabına bakarak Bob'un sorusunu bulacağız. I usually read cartoon magazines after dinner and I sometimes play video games. Ben genellikle akşam yemeğinden sonra karikatür dergileri okurum ve bazen video oyunları oynarım. Sorusu ne olabilir Bob'un? Bakalım. What time do you go to bed demiş. What time sorusunun cevabında mutlaka bir saat olması gerekiyor. Bu cevabımızda bir saat var mı? Yok. How often sorusunun cevabında sıklık zarfları kullanılır. Always, usually, sometimes gibi. Burada sıklık zarfımız var mı? Var. Usually var. Bir sonraki soruya bakalım. What do you do in the evenings? Akşamları ne yaparsın? Bir diğer sorumuz What kind of magazines do you prefer reading? Ne tür dergileri okumayı tercih edersin demiş. Burada Bob'un sorabileceği en uygun soru What do you do in the evenings olur. Akşamları ne yaparsın? Akşamları karikatür dergisi okurmuş ve video oyunları oynarmış. Bir sonraki sorumuza bakalım. How often? How often do you eat junk food? How often ne sıklıkla demek. Ne sıklıkla abur cubur yersin? Tim'in cevabına bakalım. I prefer vegetables and fruit. Ben sebze ve meyve tercih ederim diyor. O zaman junk food yemiyor.
Hemen bakalım. I always eat junk food demiş. A şıkkı, her zaman abur cubur yerim. B şıkkı I think junk food is delicious. Bence abur cubur lezzetlidir demiş. C'ye bakalım. I found of junk food. Abur cubur buldum demiş. D'ye bakalım. I never eat junk food. Bunun cevabı D şıkkı. I never eat junk food. I prefer vegetables and fruit. Ben asla abur cubur yemem. Sebze ve meyve tercih ederim demiş. Diğer bir soruya bakalım. Burada Sam soru soruyor, Jim cevaplıyor. Hemen Jim'in cevabına bakalım. I usually see a movie with my family on Sundays. Ben genellikle pazar günleri ailemle film izlerim demiş Jim. Bakalım Sam ne sormuş olabilir? What kind of movies do you prefer? Ne tür filmleri tercih edersin? Filmin türüyle ilgili bir cevap vermiş mi Jim? Vermemiş. Bu olamaz. How do you go to cinema? Sinemaya nasıl gidersin demiş. Nasıl gittiğiyle ilgili bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. Bu da olamaz. What do you need for watch a movie? Film izlerken neye ihtiyaç duyarsın? Bununla ilgili bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. O zaman bu da olmaz. D şıkkına bakalım. How often do you go to the movie? Ne sıklıkla filme gidersin? Burada I usually demiş. How often sorusuna biz sıklık zarflarıyla cevap verdiğimiz için bu sorunun cevabı D. Umarım faydalı olmuşuzdur. Sınavda bu konular ve bu tarz sorular çıkacak. O yüzden eğer konulardan hatırlamadığınız varsa tekrar İngilizce Evi'nden konu anlatımlı videoları izleyebilirsiniz. Sınavınızda başarılar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.